bin kırk sekiz yılında Nişabur'da doğan Ömer Hayyam sadece bir matematikçi ve astronom değil, aynı zamanda bir şair ve bir filozoftur. Küçük yaşlardan itibaren matematiğe ve bilime ilgi duyan Hayyam, dönemin en önemli alimlerinden eğitim aldı. Matematikte kübik denklemleri çözmek için yeni yöntemler geliştirdi. Astronomide güneş takvimini düzenledi ve güneş yılının uzunluğunu hesapladı. Hayyam'ın çalışmaları sadece İslam dünyasında değil, Avrupa'da da büyük ilgi gördü. Hayyam'ın en önemli eserlerinden biri Rubaiyatı olarak bilinen şiir kitabıdır. Bu kitapta varoluşun gizemleri, ölümün kaçınılmazlığı ve yaşamın anlamı gibi felsefi temalar işlenmiştir. Hayyam'ın rubaileri sade ve etkileyici diliyle yüzyıllardır okunmaya ve yorumlanmaya devam etmektedir. Sonuç olarak Ömer Hayyam bin yüz otuz bir yılında Nişabur'da vefat etti. Geride matematiğe ve bilime önemli katkılar, ölümsüz şiirler ve ilham verici bir yaşam hikayesi bıraktı. Hayyam'ın hikayesi bize bilgi edinmenin, sorgulamanın ve üretmenin önemini hatırlatıyor. O gerçeğin ve güzelliğin peşinden koşan bir adamın hikayesi.